Norveç'in Lindesnes şehrinde yer alan bu restoran, Avrupa'nın ilk, dünyanınsa en geniş sualtı restoranı olma özelliğine sahip. 2019 yılında açılan restoran, müşterilerine yemeklerini yerken gerçek bir sualtı deneyimi yaşatmayı amaçlamış. Bu binada kendinizi suyun altında, deniz tabanının üzerinde, karayla deniz arasında bulacaksınız. Bu size dünyayı görmenin yeni perspektiflerini ve yollarını sunacak. Adını İngilizce'de altında, Norveççe'de harika anlamına gelen under kelimesinden alıyor. Bir kısmı sahilde, bir kısmı suyun altında olan denize yarı batırılmış şekilde tasarlanan yapı tam 34 metre uzunluğunda. Modern mimariye sahip olan bina uzaktan beton bir tüneli andırıyor. Yapı denizaltı yaşamına uyumlu olarak inşa edilmiştir. Binanın beton kabuğunun pürüzlü dokusu yapay resif görevi görerek yosun, kepek ve diğer deniz canlılarını oraya davet edecek şekilde tasarlanmıştır. Under'ın mimarlık firması buranın yüzyılın dalgası olarak adlandırılan doğa olaylarına dayanabilecek şekilde tasarlandığını söylüyor. Tüm yapı kalın beton duvarlarıyla zorlu deniz koşullarından kaynaklanan basınç ve şoklara dayanacak şekilde inşa edilmiştir. Yapı üç kısımdan oluşuyor. Giriş kısmı, bar mekanı ve restoran bölümü. Ana girişin deniz seviyesinden yapıldığı Under'ın restoran bölümü denizin 5,5 metre altında yer alıyor. Aşağıdaki manzaranın tadını çıkarmak isteyen müşteriler 8 metrelik bir merdivenden indikten sonra şeffaf camlarla örülmüş loş ışıklı restorana ulaşabiliyorlar. Mimarlık firması su üstünden su altına geçirdikleri bu projenin büyüleyici olmasının yanı sıra su altını bir akvaryum gibi değil, gerçekte olduğu gibi gösterdiğini söylüyor. Müşteriler yemeklerini deniz yaşamını ve deniz canlılarını panoramik bir açıdan izleyerek yiyor. Restoranda 36 metrelik dev bir pencere bulunuyor. 26 santimetre kalınlığındaki pencere fırtınalara dayanacak şekilde tasarlanmış. 495 metrekarelik bir alana sahip olan restoran 100 kişilik oturma kapasitesinde olup normal günlerde 40 kişiye kadar hizmet veriyor. Bu özelliği onu dünyanın en büyük sualtı restoranı yapıyor.
Daha çok yerel kaynaklı ürünler ve sürdürülebilir yaban hayatı üzerine odaklanan menüler sunulmaktadır. UNDER sadece bir restoran değil, burası aynı zamanda bir deniz araştırma merkezi olarak da işlev görüyor. Restoranın cephesine ve dışına yerleştirilen kameralar ve diğer ölçüm araçları aracılığıyla deniz biyolojisi ve balık davranışları inceleniyor.